Pardon. Modada çok acayip şeyler oluyor. <laughs> Paşa, anlat bakayım ne oluyormuş? Heh, evet, dinleyelim. Ay, aferin. İskender Giray'ın yeni heykelinin montajı için Moda'dayız.
Ben paşayı da bağlayayım, siz rahat edin.
Tamam. Yani o nasıl rahat edecekse.
O en rahatı öyle olur.
Tamam peki.
<laughs> Bizim hepimiz için en rahat.
Tamam peki.
Yumuşak.
Burada yıkılmak üzere olan bir ağaca bir destek yapmışlar. İskender Giray şimdi ona yine aynı desteği kendi yorumuyla verecek.
Küçük.